Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin'in önemli bir analizini gerçekleştireceğiz ve Shiba Coin hakkında kritik bir haber geldi. Bunun hakkında yorum yapacağız. Hemen Shiba Coin'in analizinden başlayacak olursak dün itibariyle Shiba Coin'de üç bin iki yüze kadar bir geri çekilme yaşandı. Bu üç bin iki yüze kadar geri çekildikten sonra Shiba Coin buradan bir desteğini aldı ve yukarılara doğru yani üç bin dört yüzlü bölgeye kadar bir tepki aldı. Dün bildiğiniz üzere F E D faiz kararını açıkladı. Faizi sabit tutmuştu ve Bitcoin'de kırk altı bin dolarlardan kırk sekiz bin dolar kadar çıktığı için Shiba Coin'de üç bin iki yüzlü bölgelerden üç bin dört yüze kadar denedi. Şimdi Shiba Coin'de son durum ne olabilir diye soracak olursanız, şimdi Shiba Coin'in grafiği şöyle bir şey anlatmak istiyor aslında. Hep ne hareketi yapıyor Shiba Coin? Mesela bu bölgelerde on Aralık tarihinde ve on bir Aralık tarihinde Shiba Coin üç bin üç yüzlü bölgelerde gezerken birden yukarılara hamle yapıyor değil mi? üç bin beş yüz üç bin altı yüz aralığına hamle yapıyor. Buralardan bir satış geldikten sonra üç bin iki yüze kadar geri çekiliyor. Yeniden burada alım güçle geldikten sonra üç bin beş yüz üç bin altı yüz aralığını deniyor. Yeniden düşüyor. Yani burada ne oluyor biliyor musunuz? Shiba Coin'in üç bin beş yüz ve üç bin altı yüz aralığına gören yatırımcılar ya da traderlar buradan short işlemler giriyorlar ya da kar satışları yapıyorlar ve buradan aşağıya doğru veriyorlar fiyatı. Yani üç bin iki yüz ellilere kadar düşürüyorlar. Sonra üç bin iki yüz elliye kadar düştükten sonra ne oluyor? Bazı yatırımcılar Shiba Coin'i üç bin iki yüz elliye düştüğünü görüyorlar. Yani desteğine düştükten sonra adamlar buradan alayım bari diyorlar. Aldıktan sonra yönü yeniden üç bin beş yüz üç bin altı yüz aralığına yapıyorlar. Yani Shiba Coin'de şöyle bir hareket var. Hep yukarı atıyorlar. Sonra buradan short giriyorlar. Buradan long giriyorlar derken hep böyle zigzag hareketi yapmaya devam ediyor. Şimdi Shiba Coin'de asıl hareketin gelmesi için en az üç bin altı yüz bölgesinin kırılması gerekiyor. üç bin altı yüz üstüne bir dört saatlik bir mum kapatabilirsek bizim önümüz açılacaktır. Önümüzdeki hedef direnç dört bin bölgesi olacaktır. Yani buradaki satışları eritebilirsek Shiba Coin için iyi olacaktır. Yani Shiba Coin'deki iyi senaryo bu olabilir. Kötü senaryo nedir derseniz üç bin iki yüz ellinin hatta üç bin iki yüzün aşağısına kırılması. Mesela bu bölgede üç bin iki yüz kırılmamıştı. Yani şu iki turuncu çizgiyle gösterdiğim bölgelerde kırılmadıktan sonra hep yönünü yukarı yapmıştı. Ama üç bin iki yüzün altına dört saatlik kaparsak yönümüz üç bin bölgesi olabilir. O yüzden bu direnç ve destek bölgelerine dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi Shiba Coin'deki kritik haberi gösterecek olursak, Shiba Coin listelenen tüm borsalarda toplam yüz elli sekiz tane çift kaydetti. Yani yüz elli sekiz tane paritede listelendi diyebiliriz. Hemen Shiba Coin'in CoinMarketCap sitesinden inceleyecek olursak Binance borsasında S H I B U S D T paritesinde listelenmiş. Yani dolar paritesinde listelenmiş. S H I B U S D paritesinde yani Binance'ın dolar paritesinde listelenmiş ve böyle böyle farklı yüz elli sekiz tane paritede listelendiği için Shiba Coin yüz elli sekiz sayısına kadar ulaştı. Gerçekten bu güzel bir rakam. Bunun önemi nedir diye soracak olursanız yani evrensel olarak çoğu para biriminde Shiba Coin'in listelenmesi tüm dünyada erişebilir hale gelmesine yol açtı ve Shiba Coin kendi popülerliğine devam ediyor. Yani şuradaki Shiba Coin'in tüm borsalarda listelendiğini görebiliriz. Daha fazla borsalarda listelenmeye devam ediyor.
Zaten Shiba Coin'in Twitter sayfasından bakacak olursak bayağı bir borsada da listelendi son bir hafta içerisinde. Şöyle Shiba Coin'i CoinMarketCap sitesine inceleyecek olursak şu an on sekiz milyar dolar piyasa değeri var. Hacmi ise bir milyar dolara yakın, yani yüzde on ikiye yakın bir düşüş olmuş ama bunun sebebi de üç bin beş yüzlü bölgeye kadar çıkmıştı. Sonra üç bin üç yüze kadar geriledi. Bu yüzden hacminde de bir düşüş oldu diye düşünüyorum. Benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.